Bir de tabii bu Sinan Ateş davası çerçevesinde yaşananlar. Şimdi bu Sinan Ateş davasının sonucu ne olacak? Gerçekten bu cinayeti işleyenler ya da işletenler bir yapı olduğu anlaşılıyor. Herkesin bildiği gerçek bir yapı olduğu anlaşılıyor. Haberlere bakarsanız bilirkişi raporlarına, polisle yapılan yazışmalar vesaireler çeşitli yerlerde de güç elde etmiş. Bu yapının da böyle at koşturduğu anlaşılıyor. Şimdi gerçekten bu Sinan Ateş davası yardımıyla, sayesinde bu ortaya çıkacak, hakikaten sorgulanır, soruşturulur bir hale gelecek mi, yoksa böyle böyle denip kapanacak mı? Dün takip etmiştim Sinan Ateş davasının ilk duruşmasını. Bugün Hilal Köylü orada ama olanlar oldu bugün. Ortalık çok karıştı. Avukat Serdar Öktem, hani daha önce bu galiba Doğukan Çep'in de avukatlığını yapmış. MHP'li bir avukat. Ne sorsa hakim hatırlamıyorum, bilmiyorum falan diyor. Şimdi burada Sinan Ateş tarafının avukatları da sorularla sıkıştırınca ortalık geriliyor. Ve hakim bir ara, şimdi Hilal daha iyi anlatır, Sinan Ateş'in avukatını salondan atmaya kalkıyor. Polislere diyor ki atın avukatları dışarı. Polisler atmıyorlar. Polisler atmayınca bu sefer hakim iyice sinirleniyor. Polisler hakkında tutanak tutturuyor falan. Bir acayip şeyler yaşanıyor. Şimdi Murat Bakan'la röportaj yapmış Hilal Köylü. Bir onu göstereyim, sonra kendisine döneceğim.
Yani yargılamanın başından itibaren müşteki vekilleri konuştuğunda sanık vekilleri agresif şekilde tepki veriyorlar. Bununla ilgili de yine müşteki vekilleri, yani Ayşe Ateş'in vekilleri konuşunca her iki tarafa da susun dedi hakim. Yargılamayı kontrol etmek için bağırmayı tercih eden bir mahkeme başkanı var. Yargılama bağırarak kontrol edilmez. Ben 30 yıldır hukuk mesleğinin içindeyim, 30 yılda geçti. Olacak iş değil bu. Yani böyle bir yargılama olmaz. Hakimi bağırarak ve ölçüsüz bir şekilde bağırarak duruşma salonu dışına atmaya çalışıyor. En yetkin bu konuya en hakim avukatlardan birisiydi bu. Ali Yücel olması sanırım. Ayşe Ateş'in vekili. Son derece yanlış. Bu şekilde kontrolü sağlaması ve adil bir yargılama yürütmesi mümkün değil.
Evet. Hilal, ne oldu duruşma salonunda?
Valla şu an bir ara daha verildi. Yeni bir dönem daha bugün mahkeme başkanı daha bir böyle sakin gidiyor ama kontrolü de çok öne çıkarmış durumda. Özellikle MHP'li isimleri ya da MHP ile bağlantısı olan isimleri bir böyle duruşmadan uzak tutuyormuş gibi bir hava var. Tabii ki Ayşe Ateş ve onun avukatları da soru sormak istiyorlar. İşte hangi telefon numaraları var, şifresini niye bilmiyorsun diyor ki Covid yüzünden unuttum, hatırlamıyor olabilirim diyor mesela Serdar Öktem. Doğukan Çep'in avukatlığını da yapmış, eski Ülkü Ocakları ile da bağlantısı var. Aynı şekilde Emre Yüksel. Bu isimler aracın azmettiricinin işte İstanbul'dan Ankara'ya gelmesinde, Ankara'dan İstanbul'a gitmesinde belli yerlerde yolları kesişen isimler, yani azmettiricilerle ya unuttum diyorlar ya da işte bana savcılıkta MHP ile bağlantımı sordular. Ben onurlu, şerefli bir MHP'liyim. Bunu nasıl yaparlar 55 yıllık partiye? Bizi neyle zan altında tutmaya çalışıyorlar diyorlar. Soruşturmayı açan Durdu Özer'e yükleniyorlar. Niye bize nasıl yaptı bunu bu savcı diyorlar. Bizi özellikle camiamızı töhmet altında bırakıyorlar, zan altında bırakıyorlar diyorlar. O sırada tabii avukatlar Serdar yanıt verirken şunu hatırlıyorum, şunu hatırlamıyorum derken avukatlar neyi hatırlıyorsun? 6 tane ayrı hat var, hattın numaraları var. Kaç tanesini hatırlıyorsun, kaç tanesini hatırlamıyorsun diye şifresine diye sorularını yükseltince mahkeme başkanı önce canım hatırlamıyor olabilir, şifreyi söylemek istemiyor olabilir dedi. O sırada Ayşe Ateş'in avukatı da yüklendi. Yani nasıl sormayalım, soracağız. Şifresine, hangi telefonlar, bizim bunları öğrenmemiz gerekiyor. Bu ayrıntılara hakim olalım ki kimin kimle bağı olduğunu da daha ayrıntılı ortaya çıkartalım dedi. Hayır soramazsınız, reddedildi dedi mahkeme başkanı. Vay efendim nasıl reddedildi diye yine avukatlar sırasından eller yükseldi. Bu sefer gerçekten tuhaf bir gerilim yaşandı. Sıralara vuran avukatlar oldu. Mahkeme başkanı oturun otur, oturun dedim size yerinize derken herkes ayağa kalktı. O Ayşe Ateş müşteki avukatlarının olduğu bölüm tamamen ayağa kalktı. İşte Remzi Çayır, Milli Yol Partisi Genel Başkanı, o da sen kimseyi dışarı çıkartamazsın derken mahkeme başkanı Mehmet Güven zaten dün de oturun, kalkın, sesinizi kesin, düzen içinde olun diyen mahkeme başkanı resmen cinnet geçirmiş gibi oldu. Herkes şaşırdı. Gerçekten avukatlar, polisler de çok şaşırdı. Polisleri tutun kollarından dışarı çıkın, çıkartın, atın diyorum size. Niye benim sözümü dinlemiyorsunuz? Aciz misiniz? Korkak mısınız? Bu devletin görevini yapmıyor musunuz? Benim sözüme karşı mı geliyorsunuz diye ve sonrasında da zaten olanlar oldu. Ben hepsinin hakkında tutanak tutacağım. Polisler hakkında da tutanak tutacağım.
Peki polisler şey mi yaptı? Tutun avukatları dışarı atmadı. Polisler de böyle oturdu duymazdan mı geldi? Nasıl oldu?
Kimi çıkartacaklarını anlayamadılar orada. Hani çünkü kimin ses yükselttiği, kimin elini kaldırdığı, kimin bağırdığı anlaşılmadı bir anlamda. Ayşe Ateş'in Ali Yücel'i salondan atılması, özellikle o sen gözlüklü diye tarif etti mahkeme başkanı. Anlaşılmıyor yani gerçekten orada o kadar çok insan var ki polisler bu talimatı yerine getirmeyince mahkeme başkanı o da kendisine karşı yapılmış bir hareket olarak algıladı. Ne yapıyorsunuz dedi, aciz misiniz dedi, siz bu devletin gücünü gösteremiyor musunuz dedi. Sonrasında da işte polisler hakkında tutanak tutulması kararını da vermiş oldu. Tutanak da tutuldu.
Ya anladığım kadarıyla burada özellikle şey avukatları, Sinan Ateş'in avukatları yani müşteki avukatları sorularla biraz sıkıştırmak istiyor. İfadelerde tutarsızlıklar görüyorlar anladığım kadarıyla. Burada hani aman sıkıştırılmasın fazla da diye mi mahkeme heyetinin böyle bir tavrı var sence?
İfadeler değişiyor. Dünkü de gördük burada. Şimdi Tolgahan Demirbaş azmettirici. İşte zaten bugün iki sanık çok önemliydi. Emre Yüksel'le Serdar Öktem'in MHP eski Ülkü Ocakları bağlantılı olan isimler. Hangi araçları kullandıkları ki Emre Yüksel evet MHP'ye kayıtlı bir aracı kullandığını söyledi. Olay günü ya da öncesi diyor sonrası diyor. İfadeler çelişiyor bir anlamda. Ama mahkeme başkanı sürekli müdahale ederek sürekli olaya o sorgulamaya dahil olarak biraz böyle MHP'yi öteliyormuş gibi bir endişe yarattı.
Ha, önemli söylediğin.
Bir böyle yarattı. Hem İYİ Partililer böyle söyledi, şimdi buradaki takip eden CHP'liler böyle söyledi. Remzi Çayır diyor ki böyle bir duruşma olmaz, böyle bir hani niye yükseliyor hakim bey, biz rahatça sorgulayalım, böyle olmaz diyor. Gerçekten tuhaf. Zaten herkes Doğukan Çep'i yani azmettiriciyi bir şekilde çok iyi tanıyor ya da iyi tanıyor, bir bağlantısı var. Tanımayan çok az kişi var. Ricalar kırılmamış ama olay dönüp dolaşıyor. İşte Ülkü Ocakları'nın arabası, işte belli plakalar, işte hatırlamıyorum, bilmiyorum ya da belli telefon numaralarında kilitleniyor. Olay ne zaman böyle MHP'li isimlere gelse bir mahkeme başkanından bir itiraz yükseliyor. Oradaki durum biraz kritik ama mahkeme başkanı ben düzeni sağlamak, mahkeme düzenini sağlamak zorundayım diyor. Siz de susun diyor. Polisleri de polisler hakkında da tutanak tutturacağım dedi. Zaten sanık avukatlarına da çıkıştı. Yani böyle bir denge gözetmeye de çalışıyor bir taraftan belli.
Sanık avukatlarına ama çok ağır konuşmuş.
Ama şimdi hiç kimse...
Diyor ki işte sizin de diyor ne yapmaya çalıştığınızı da anlıyorum.
Evet, çok ağır konuştu.
Hani şov yapıyorsunuz. Burada kendinizi göstermeye çalışıyorsunuz. Ben de eskiden avukattım. Hadi anlıyorum falan. Biraz böyle üstten üstten yakışıksız olmuş söylediği şeyler bence.
Yani anlıyorum sizi. Ben de o sıralarda oturdum. Sizin aklınızdan geçenleri biliyorum. Şov yapmayın. Ben siz soru sormasanız da bu davayı yürütürüm, bu yargılamayı tamamlarım gibi çıkışları da oldu. Böyle onun hani dengeci hareket arayışını şimdi samimi bulmuyor kimse. Şu an mahkeme başkanı konuşuluyor. Gerçekten hani yumruğunu masaya vurdu denir ya, ama bu öyle bir vurdu ki işte samimi değil mi sorgulaması yapılıyor. Biz gazetecilerde işte o ne dedi, kim ne dedi, ne yapıyor, bağlantı kiminle gibisinden yazmaya devam ediyoruz.
Bir de galiba gazetecilere parmak sallamış Doğukan Çep. Sen benim için öyle yazdın. Ben
Doğukan Çep girişte de bir başını salladı böyle size göstereceğim dercesine. Basın sıralarında hep gözü. Çıkışta götürülürken aralarda da hep böyle bir keresinde öpücük gönderdi. Öpeceğim sizi, kim kimi öpüyor falan durumları oldu hatta aramızda ne yapıyor diye. Sadece medyaya bir tehdit ama buradaki polisler tabii ki adliyedeki Sincan cezaevi içindeki adliyedeki polisler son derece basına karşı nazikler. Ama Doğukan'ın çok tuhaf hareketleri dün de dikkat çekmişti. Zaten işte birçok medya kuruluşunu da halktv Sözcü gibi onları da hedef almıştı. Kendisinin bu devlet için adam öldürdüğünü açıkça söyleyebilmişti. Sinan Ateş'le alacak verecek meselesi olduğunu söylemişti. Şimdi yani Gelinen noktada bu salondaki gerginlik için mesela Remzi Çayır diyor ki sağlıklı bir duruşma olmuyor. Hakim bağırıyor, böyle duruşma yürütülmez diyor.
Hı.
Bir avukatı dışarı çıkarırken diyor ben diyor tarafsız olmasını söylemiştim. Sen de çık, siz de çıkın diye bana bağırdı diyor. Yani ben niye dışarıdayım anlamıyorum diyor. Sonrasında banka oturdu. Gerçekten de duruşmayı izlemeye gelmiş, bahçede kalmak durumunda kaldı. Aynı tepkiler hani bütün partilerden gelince işte hani tuhaf bir yere geliyoruz.
Anladım.
Mahkeme başkanı ne yapmaya çalışıyor? Hani en başından beri sorgulanan şu vardı. Acaba burada bir kurgu mu var? MHP'li isimler duruşmadan, davadan uzak mı tutulacak?
Tamam. Anladım Hilal. Tamamdır. Teşekkürler.
İşte belli insanlara belli
Kesildiğin için alıyorum aşağı.